Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üzgünüm.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar sayı oyunu oynuyoruz da e, üzgünüz, yanlışlıkla kapkuta giremedik yani.
Kalkut değil E R K.
Ay, yukarıdan çıkamadık. Evet, şu anda başlıyoruz. İnşallah eğlenmem. Ben bu durumlarda kendime hiç güvenmediğimi belli ederim yani. Eyvah. Kırıldım arkadaşlar.
Ben de.
Bir dakika.
Ama bu arkadaşlar Duru bana verdi.
Evet, şu anda ben oynuyorum.
Yo, ben oynuyorum arkadaşlar.
Şaka yapıyorum. Kırka girme abi.
Şu an bakalım duvarları kıracağız.
Evet, bunu kıramadım.
Aga be, kaldık biz.
Neyse arkadaşlar, şimdi benden başlıyoruz.
Evet, Duru'da. Değişik bir oyun yüklemeyi denedik.
Arkadaşlar üzgünüz, bunu geçebilirsiniz. Biz geçemiyoruz da şey çarpalım.
Hemen geçelim hadi.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Benim bismillah.
Ben belki geçebilirim o reklamları artık. Doğruyu seçtin. Yanlış seçmişler. Ya neden atladın?
Yani arkadaşlar üzgünüm, çok üzgünüm.
Dur ya, üç yüz de kaldı.
Ağlayacağım ya şu anda ağlayacağım. Abimin odasında her yer para olacak.
Dört var.
Ya.
Şunu alabilirim. Şunu alabilirim. Şunu alabilirim. Atla.
Evet.
Anam uçtum ya.
Evet arkadaşlar, lütfen geçiniz. Bu videoda lütfen geçiniz. Sizden ricamız geçin.
Hemen geçtim zaten gene reklamı. İnşallah hep böyle. Uçtum ya.
Dur. Dakika.
Oo, yendin. Geçiyorsun hepsini tak tak.
Ay! Allah. Evet, bana göre oldu yani.
Çok iyi geldin ama.
Bu arada az önce terlik videosu çektim. Sonraki önce de bir saat önce de abi takdir videosu çıktı şorta. Anlam.
Ama bu hemen oldu. Ama hemen oldu.
Ama abi ya. Ben de iki kez oynayacağım arkadaşlar.
Hızlı başladı. Aa.
Hayır. Arkadaşlar abimin yüzünden ah.
Arkadaşlar Duru oynamadı. Sıra bana geldi. Bana geldi.
Benim sıra bana geldi arkadaşlar.
Oynamadın. Kavga çıktı. Aa gittin.
Ya bak arkadaşlar bu hile bozan gerçekten hile.
Haber ya. <laughs> Hepsini toplamaya çalışıyorum.
Yani <laughs> hile yapalım.
Sen de böyle fakir kalıyorsun. Hepsi kaldı orada. Hem on beş tatilin inşallah iyi geçer. İnşallah takdir almışsın.
Evet.
İnşallah karnın çok iyidir.
İnşallah arkadaşlar size de gurur duyuyorum. Takdir almayanlara da başarılar diliyorum.
Yine de evet çalışın ve başarılı.
Evet arkadaşlar ben bir şey diyeceğim de siz bunu umursamayın.
Ama bunu yapmasalar da olur yani.
Hemen hemen.
Ne ne. Bu sefer gitmeyeceğim. Ya. Çok kötü.
Çok kararlı vardı.
Az önce sen bine nasıl geldin?
Evet yani işte. Başarı belki de.
Arkadaşlar bu da bölüm birdi. iki ve üçü istiyorsanız kanala abone olup like atmayı.
Eyvah yandı. Unutmayın. Yandık. Paramız gitti çünkü. Bayağı. İyi.
Gene bine geldi. altı yüz, iki yüz dokuz, bin iki yüzde kaldım.
Sikiyim arkadaşlar. Siz oynayabilirsiniz. Neydi oyun adı? Unutuyorum. Yani çok kötü bir oyuncu görünüyor. Ama yani sevenlere de bir şey diyemem ama evet.
Tövbe. Anam
Arkadaşlar sevenlere bir şey diyemem.
Zinop tuvalet çıktı. Hepsini tak. Ana atlamayı unuttum.
Yani yani
Hile var.
neyse.
Aa gitti ben.
Ya gidiyorum ya. Gittim arkadaşlar.
Aynen gitti. Bakın. Eğer o kadarları açmayı unuttuysam var ya. Tabii ki de bunu seçtim. Yanlışı seçtim değil mi? Evet yanlış seçtim gene. Gene para kazandık. Dur. Şimdi bu arkadaşlar reklamları da bazen sorguya alıyoruz. Bu reklam da böyle. <laughs> Dur geç.
Bir dakika. Bir dakika.
Bruh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs>
Ayşe lütfen
Aferin sana.
No, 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 no. <laughs>
Ne oluyor ya?
Arkadaşlar o şarkı onu silin. Hadi sen tekrar yap hadi.
Hadi. Zor hile geldi. Tabii ki ben önce buraya paramı harcayacağım.
Arkadaşlar şu anda niye?
Çünkü daha büyük bir sayıyla başlayacağım.
Arkadaşlar abim çok büyük bir yanlış yaptı. Çünkü paramızı biriktiriyorduk. Bir de onu oynamayacağım.
Bakın ben de bir sizin için bin yüz beşe geldim. Rekorumuz bin iki yüz yapalım. Bayağı da zenginmişiz ya.
Ay.
Yani
Arkadaşlar lütfen geçiniz çünkü yani.
çok havalı görünüyor. <laughs> Kedi çok güzel görünüyor ya.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Like atmayın bunlara. Abi sen ya. Bir daha ben en başa çok güzel para verdim yani.
Bitti para, bitti.
Ondan başlıyorum. Ne diyeyim?
İyi bir parayla var.
Aa, biraz ama bir daha yani.
Ama dur, zaten iki kere oynadın. İki kere yaptın.
Evet, şu anda o benim yatağımı bozdum.
Ya senin yüzünden yapamadım.
Burada. Evet. Ne diyorum abim bana kızacak.
Orasıydı ya. Oraya gittim.
Arkadaşlar geçiyor musunuz? Arkadaşlar birazcık geçelim. İstediğimizi yapmaya çalışıyorum.
Oha, adam odayı çok.
Hmm.
Gene bunu çok güzel. Aynen dur çarpıyor. Hı.
Evet, yanlış.
Paran yok, paran yok.
Abone
Birazdan alırsın.
İnşallah, inşallah ne demek istedim. Götürürsek
Buraya gelmelisin.
buraya.
Orasında daha fazla kazanıyorsun ya.
Ama ben bu.
Ay zor hile ver.
Ya tamam abi, en başta, en başta.
Ver. Ver. Ya ver ya.
Arkadaşlar abim telefonu kırdı, bu videoyu sileceğim. Çünkü böyle vuracağım.
Çok kızdım. Hile yapıyor ya.
Arkadaşlar bu videoyu sileceğiz bu arada.
Hayır.
Sileceğim, bağırıyorsun ama.
Ama sen de gıcıklık ediyorsun. Zamanda vermiyorsun.
Evet arkadaşlar sileceğiz. Bu videoyu izleyemez.
O zaman sen hiç oynama gider misin?
Sen oynama o zaman.
Hadi arkadaşlar.
Açacağız, pardon.
Kız biraz sesini duyamıyorlar.
Ya sen karışma.
Bizi duyamıyorlar belki.
Sen karışma.
Kavga duracak yavaş.
Arkadaşlar kavga çıktı, bir dakika.
Baş. <laughs>
Arkadaşlar ben seni söyleyeceğim orada.
Dur.
Bu video gelmiyor arkadaşlar.
Kavga çıktı. Arkadaşlar çok şikayetçi.
Arkadaşlar bu arada bu video gözükmeyecek. Söyleyeyim.
Gözükecek.
Gözükmeyecek.
Gözükecek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Duru'nun terlik videosunu silerek mi? Gözükecek.
Ooh, it's getting close. It's getting close. Ooh.
Görüşürüz. Bizim bir kavgamız çıktı.